Tek başına iyiyiz ama bir arada harikayız. Öyleyse değişime hemen şimdi kendi dünyalarımızla başlayamaz mıyız? Başlarız dedik ve bir yolculuğa çıktık. İklim krizi, yoksulluk ve eşitsizlikle topluluklar halinde mücadele etsek nasıl yol kat ederiz? Bu toplulukları nasıl dayanıklı, üretken, kalıcı hale getiririz? Seni bu soruların cevaplarını birlikte keşfetmeye çağırıyoruz. on iki ay boyunca Dünyalar Kampanyası eğitimleri ve kılavuz içeriklerini takip ederek bakış açını geliştirebilir, yeni bilgiler edinebilir, iyi örneklerden ilham alabilirsin. Dijital ve yüz yüze buluşmalarda yeni insanlarla tanışıp fikirleri değiş tokuş edebilir, birlikte planlamak ve üretmek için yeni fırsatlar yakalayabilirsin. Bitmedi. Toplulukları güçlendirmeyi hedefleyen hak odaklı çalışmalara özel Sivil Düşün desteğinden yararlanma şansı da seni bekliyor. Dünya tek başına ama biz beraberiz ve böyle harikayız. Birlikte güzel bir yolculuk dileriz.